Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Ee, P U B G'de işte normal P U B G çölde oynayacağız. Ee, sonra öyle işte. Niye videonun en başından almadım? Video uzun süre olunca olmuyor nedense. Ben de onu bilmiyorum, normalde oluyordu. Ondan dolayı böyle yaptık. Hadi başlayalım. Şimdi alana gitmemiz lazım. Tamam, alana girdik. <clears throat> Burada bir şey yok. Ha, araba var. Çok iyi. Bu arada o, o araba bozuk mu çalışıyor? Adam göremedik. <clears throat>
Anne.
Araba bozuk. Eve girelim diyeceğim de üstümüze bombalar yağıyor. Abi şimdi adam yok ya. <clears throat> Kim sıkıyor lan? Adam bombaya yakalandı. Adam yok. Tamam, çok iyi. A, bombalı alanda gittiniz.
Tamam. Abi şimdi ee, ne yapalım ne yapalım? Şuradaki araba acaba çalışıyor mu ya? O çalışıyordur o. Aynen çalışıyor galiba. Evet. Şimdi ya bar Aha. Adam arabanın önüne geçti ya, yazık. Oha. Abi çok iyi. Ha, bu arada bu e, video uzun, uzun sürerse e, yani bu iki bölüm olur yani. Hani bir maç iki bölüm olur, anladınız mı? Öyle bir sıkıntı çıktı, neden bilmiyorum ama devamını da izlersiniz kanalda. Eğer ölmezsem. Çok da arabaya binmek istemiyorum çünkü çok ses çıkarıyor, yani işaret geliyor. Ondan dolayı adamlar beni görüp öldürebilir. Şuraya kadar gideyim bırakayım. Bir de bu arazi aracı ha. Aa, drop drop drop. Bir dakika bir dakika. Abi hemen drop'a gidelim. İnşallah kimse almaz da drop'a şimdi pusu kurarlar. Orada birisi varsa.
Ee, bir dakika bir dakika. Oyun niye bu kadar çok kasmıyor normal? Herhalde videodan dolayı. Olabilir. Burada adam mı vardı? Şuralara bakalım. Tamam ya, burada inelim o zaman. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Geldim. Şimdi kalan kırk kişi. Ay, pardon, otuz sekiz kişi. Çok da açık alandayız ya vallahi. Şurada azıcık pusalım. üç x'i alalım. Allah. Of, çok iyi. Şu yukarılarda birileri gördüm sanki ama. Ee, şey o zaman şuradan gidelim. Azıcık alanın ortasına doğru gidelim. Oradan da yukarı. Şuraya. Şu anda çok açık alandayız ya. Birisi var mı acaba?
Oha, tam da kafama iniyormuş. Gel koçum gel. Hadi in, hadi in, hadi lütfen in, lütfen in. Hadi video şansı, hadi, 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 hadi in, hadi, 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 hadi. Vallahi indi. Arkadaşlar devamını e, kanaldan yine izleyebilirsiniz.